Annesiyle birlikte cezaevine giren üç buçuk yaşındaki Dilgeş'in durumunu dosyaya bakan avukat Berdan Acun'la değerlendireceğiz. Kendisi telefon hattımızda. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. E, Dilgeş'in önce sağlık durumunu soralım. İlaçları verildi mi kendisine?
İlaçlar halen verilmedi. Bugün tekrardan bir görüşme sağlayıp vermeye çalışacağım Dilgeş Azad'ın ilaçlarını.
Ee, beni duyabiliyor musunuz Berdan Bey?
Pardon, sesi alamadım.
Evet, şimdi biz sizi duyabiliyoruz. Berdan'ın ilaçlarının verilmediğini söylemiştiniz. Gerekçe olarak ne gösteriliyor bu kadar acil bir duruma rağmen?
Biliyorsunuz ki bu tutuklama tam da şey, bayram tatili ve sokağa çıkma yasağının olduğu bir döneme rast geldi. E, bu durumda e, cezaevi e, müdürlüğünün e, çalışmıyor olması, problemler yaratması etkin bir durum. Dolayısıyla bu sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Peki e, yasalarda ya da cezaevi idaresinin yönetmeliklerinde herhangi bir, bir özel durum yok mu? Tatil günlerinde acil ilaç kullanması gereken hastalar ölüme mi terk edilir?
Normalde öyle aslında, yani bu tür durumlarda da e, ki pandemi sebebiyle eşyaların alınmadığına dair e, e, ileri sürdükleri e, mazeretler var. E, bu konuda şey yapılması, yani cezaevlerinde eşyaların alınmasıyla ilgili e, nöbetçi e, memurluğun olması gerekiyor. Ama nedense her nedense bu tür durumlarda sürekli biz e, sorunlar yaşamaktayız. Ama onun çözümü için de tekrar çabalarımız sürüyor.
Evet, siz tutukluluğa henüz itiraz edemediniz bayram tatili nedeniyle. E, bu süreç nasıl işleyecek?
Pardon, sesinizi alamadım.
E, şunu sordum Berdan Bey, tutukluluğa itiraz edemediniz henüz bayram tatili nedeniyle. İtiraz süreci nasıl işleyecek?
Şimdi tutuklu, tutukluğa itirazımızla ilgili dilekçeyi hazır
Berdan Bey, beni duyabiliyor musunuz?
duyuyorum, evet.
E, buyurun, ben de sizi duyabiliyorum.
Tutukluğa, tutukluğa itirazla ilgili hazırlıklarımız e, tamamlandı. Yarın e, vermeyi düşünüyoruz. E, artık e, takip eden Sulh Ceza Mahkemesi bu tutukluğa itirazımızı değerlendirecektir.
Evet, e, peki bu Türkiye'de şu anda bütün cezaevlerinde hemen hemen anneleriyle birlikte kalan çocuklar var ve bunların bir kısmı bebek, bir kısmı henüz küçük çocuk. E, neler yapılması gerekir hem yasal olarak yasalar çerçevesinde hem de insani boyutuyla? Evet, Berdan Bey'le sanırım teknik bir sorun yaşıyoruz. Bize verdiği bilgiler için kendisine teşekkür ediyoruz ve haberlerimizde devam ediyoruz.